Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Peki mobil reklam sektörünün kullanıcıları kimlerdir?
Tamam.
So why should an entertainment company advertise
Bir dakika. AdColony Merhabalar,
Ben Yasemin Kaşarcıoğlu. AdColony'de Strateji and Account Manager olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben Dila Özkan. AdColony ailesinde Partnership satış ekibini lead ediyorum.
Ben de Alp Gülel, ben de LinkedIn Türkiye satış ekibindeyim.
Bugün kullanıcılar ve markalar için LinkedIn'in öneminden biraz bahsedeceğiz.
LinkedIn nedir? LinkedIn aslında dünyanın bir numaralı profesyonel sosyal ağı. Şu anda globalde 650 milyonluk bir kullanıcı sayısından bahsediyoruz. Türkiye'de de 8.6 milyon civarında bir kullanıcımız var şu anda. LinkedIn nedir? LinkedIn tabii ki kullanıcıların up to date bilgilerini tamamen kendi istekleri doğrultusunda paylaştıkları bir profesyonel sosyal mecra. Burada bizim için bu neden bu kadar değerli? Çünkü aslında biz çok güzel ve temiz bir first party dataya sahip oluyoruz burada. Ve tabii ki burada kullanıcı ve marka odaklı işler yapabiliyoruz.
Peki AdColony ile LinkedIn'in ilişkisi nedir? Bundan biraz bahseder misiniz?
AdColony olarak hem Türkiye'de hem de İsveç, Norveç ve Danimarka'da LinkedIn'in Marketing Solutions tarafında exclusive partner olarak çalışıyoruz. Böylece aslında her bir ekip global bir know-how'la hizmet vermiş oluyor markalarına.
Peki markalar için neden LinkedIn önemlidir? Bundan bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii ki farklı KPI'ler ve envanterler doğrultusunda çeşitli reklam modelleri var markalara sunabildiğimiz. Belli başlı birkaç modelden bahsetmek gerekirse en başta sponsored content ve InMail belki bizim için çok daha değerli diğer modellerle karşılaştırıldığında. Burada biraz daha bilinirlik, lansman, branding'den bahsettiğimiz zaman sponsored content, yani kullanıcının akışı içinde çıktığımız bir modelden bahsediyoruz. Diğer tarafta InMail tarafında çok daha kişiselleştirilmiş niş, böyle to the point hedef kitlelerle bir işbirliği yaptığımız zaman çeşitli şablonlar var. Modeli kişiselleştiren ve çok gerçekten kişiye özgü bir mailing yapabildiğimiz bu modeli kullanıyoruz. Ama son dönemde bayağı kendi aramızda da konuşuyoruz yani lead özellikle. Çünkü markalar tabii ki satışa dönmek istiyorlar. Satışa dönme noktasında en başta bahsettiğimiz bu içerideki first party data ve gerçek data özellikle bu lead eklentimizde direkt form toplamak isteyen projelerde gerçekten bizim için çok verimli, çok değerli oluyor. Markalardan aldığımız geri dönüşler burada satışa dönüşlerde ve kaliteli gerçekten lead'in toplanması noktasında güzel bir mecra olduğu yönünde. Bu noktada tabii ki içeride çok değerli bir optimizasyon süreci var. Bu süreci yöneten bir CSM ekibimiz var. Burada yapılan optimizasyonlarla, çeşitli müdahalelerle de minimum maliyet, maksimum performansın olduğu böyle verimli ve güzel projeleri gerçekleştirebildiğimizi söyleyebilirim.
Peki markalara neler öneriyorsunuz bu noktada?
Yani her şeyden önce markanızın bir şirket hesabının, şirket sayfasının olmasını öneriyoruz tabii ki. Bu aslında bir denge. Biz bunu hem organik hem de sponsorlu içerik dediğimiz iki farklı temelde inceliyoruz. Organik olarak o hesabı açtıktan sonra haftada minimum 3-4 kere aslında LinkedIn'de var olduğunuza dair düzenli postlar paylaşmanızı öneriyoruz. Bununla birlikte bu post içeriklerinin sadece aslında Şirket haberleriniz değil de sektörel gelişmelere yönelik içerikler de olmasını tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda çalışanlarınızın yaptığı başarılı işlerin de duyurulması, çalışanlarınızın da şirket hesabınızı sahiplenip bununla ilgili paylaşımları arttırmasına destek oluyor. Sponsorlu tarafta ise aslında birazcık şarkı söyleme hikayesine benzetiyoruz biz LinkedIn kullanımını. Yani şarkının aslında bildiğiniz yerlerde düzenli olarak o hımlayarak eşlik ettiğiniz evrelerden, ara ara şarkıyı sözlü olarak eşlik ettiğiniz ve gerçekten kendinize güvendiğiniz noktada ise nakaratta bağırarak şarkıyı söylediğiniz anlar gibi düşünebilirsiniz.
Değerli yorumlarınız ve vaktiniz için teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz.
Umarım LinkedIn kullanımlarınızı güzelleştirecek ve böyle birkaç tane güzel ipucuyu verecek bilgileri paylaşabilmişizdir. Bu bilgileri devam ettirmek adına sayfamızı beğenmeyi,
Ve takip etmeyi unutmayın.
sen takip etmeyi diyorsun, ben beğenip yorum yapmayı. <laughs> Şeyler karıştı. <laughs>
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Peki mobil reklam sektörünün oyuncuları kimlerdir?
Tamam.
So why should an entertainment company advertise with LinkedIn?
Bir dakika. AdColony.